Bir oda atladım dedim abi.
Beyaz geliyor. Adam geldi.
Canı yok. Bembeyaz oda.
Bize adam geldi bize.
Bize adam mı geldi?
Evet.
Mehmet yargı dağıtıyor orada.
Enzo teksin teksin teksin. Dikkat.
Fark ettim.
Gel.
Hoppala. Hoppala ve de cuppala. Önümde. Hop gel bakayım.
Ne? Tek attı bana.
Gördüm.
Beyler kurtarın.
Ben de ona tek attım.
Adamsın. Düştü. <laughs>
Bak şimdi. Ne oldu?
Oy beyler.
Ananı sikeyim.
Who is who is?
Kanka.
Enzo mu? Senin amına koy. Enzo seni.
Oh oh. Oh. Oh.
Çok kalabalık. Sol, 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 sol.
Oh. Nereye indi lan?
Sen nereye gidiyorsun?
Nerede? Gemide.
Oy. Nasıl çaldım?
Güzel koydun.
Veranda mı çaldım?
Çaldın mı lan? Vay amına koyayım Memo ya.
Vallahi çaldı kanka. Anlamadım bak. Çaldığını bile anlamadın. O derece profesyonel.
Evet.